De yorumları, değerlendirmeleri, açıklamaları oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ama Doğu Akdeniz gündemin en sıcak başlığı. Dolayısıyla biz de oradan başlamak istiyoruz. Özlem Öztürk de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarının ayrıntılarını aktarmak üzere karşımızda.
AK Parti bugün on dokuzuncu kuruluş yıl dönümünü kutluyor ve bu kapsamda iki program gerçekleştiriliyor. İlk program genişletilmiş il başkanları toplantısıydı. İşte sizin bahsettiğiniz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Doğu Akdeniz'le ilgili net mesajları verdiği o toplantıydı. İlk program genişletilmiş il başkanları toplantısı. Hemen hatırlatalım, saatler on yediyi gösterdiğinde bir kutlama programı daha olacak ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Mamak'ta yetmiş beşinci yıl Amfitiyatrosu'nda e, seslenecek, hitapta bulunacak. Yine gelişmelere ilişkin, gündemdeki konulara ilişkin değerlendirmelerde bulunacak. Ama il başkanları toplantısında Doğu Akdeniz'deki gelişmelerle ilgili net mesajları önemliydi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Bunun yanı sıra iç siyasete ilişkin mesajlar da verdi. Hedefinde Cumhuriyet Halk Partisi vardı ve AK Parti bugüne kadar neyi yaptıysa, neyi başardıysa Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerilim ve takoz siyasetine rağmen başarmıştır dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve on beş Temmuz darbe gecesinde yaşananları hatırlattı ve C H P Genel Başkanı'nın darbecilerin kendisine neden yol verdiğini açıklayamadığını söyledi ve şüphe bulutlarını dağıtması gerektiğinin üzerinde durdu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bunun yanı sıra salgınla mücadele konusunda da önlemler alınması noktasında da önemli mesajları vardı. Söylediğimiz gibi Doğu Akdeniz'le ilgili mesajlar verdi. Az sonra bu mesajları ekranlarınıza getireceğiz ama Lübnan'daki gelişmeleri de değerlendirdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hemen onları da kısaca bahsetmekte fayda var ve birileri gibi derdimiz fotoğraf çektirmek, kameralar karşısında şov yapmak değil dedi. Ezeli ve ebedi kardeşliğimizin gereği olarak Lübnan'dayız dedi. Bu noktada Macron'a yönelik eleştirileri vardı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Giden arkadaşlarımız Macron'un yaptıkları gibi değil, tam aksine insanlığımızın gereğini yerine getirdik diye konuştu e, yaptığı açıklamalarda. E, Doğu Akdeniz'i anlatırken, gelişmeleri değerlendirirken Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Almanya Başbakanı Merkel ve A B Konsey Başkanı Michel'le de bir görüşme yapacağının altını çizdi ve Yunanistan'ın Ege ve Akdeniz'deki tavrının art niyetli olduğunu söyledi ve e, kimse kendisini dev aynasında görmemeli, şov yapmamalı dedi. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte o mesajlarını getiriyoruz ekranlarınıza.
Gerginliği artıran Türkiye değil. Türkiye'yi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yok saymaya çalışan Rum Yunan zihniyetidir. Ancak son dönemde Doğu Akdeniz'e sahildar olmayan bir ülkenin de kışkırtmalarıyla Yunanistan ve Rum yönetiminin yanlış adımlar attığını görüyoruz. Kimse kendini dev aynasında görmemeli.
Çok açık, net konuşuyorum. Şov peşinde de koşmamalı. Türkiye olarak şimdiye kadar Yunanistan'la sorunlarımızın çözümünü hep diplomaside, müzakere masasında aradık. Kimi zaman karşılık bulamasak da komşuluk hukukumuzu gözeten bir anlayışla hareket ettik. Bizim kimsenin hakkında gözümüz yok. Ancak hiçbir ülkeye de hakkımızı yedirtmeyiz. Yunanistan'ın Türkiye'nin hak ve hukukuna riayet etmeye tekrar davet ediyorum. Türkiye olarak sahada ve diplomasi alanında kendi planlarımızı uygulamaya devam edeceğiz.
Kimsenin hakkında gözümüz yok ancak kimseye de hakkımızı yedirtmeyiz. İşte Doğu Akdeniz'le ilgili en sıcak başlık, devletin zirvesinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelen en sıcak başlık böyle. E, açıklama böyle ve bu yönde de faaliyetler Doğu Akdeniz'de devam ediyor sevgili seyirciler. Oruç Reis Sismik Araştırma Gemisi